Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün ve yarın hazır bulunuşluk sınavları yapılıyor E B A üzerinden. Bazı arkadaşlar sınava girişte sorun yaşıyorlarmış. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Öncelikle E B A nokta gov nokta T R adresine tıklayıp giriyorsunuz. Şu an zaten E B A nokta gov nokta T R'deyiz. Daha sonra aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Aşağıda öğrenci girişi var. Bakın beyaz bölüm. Öğrenci girişine tıklıyorum. Burada T C kimlik numaranızı ve şifrenizi girerek e, sayfanıza gireceksiniz. Eğer şifrenizi bilmiyorsanız sınıf öğretmeninize mesaj atıp hocam bana bir geçici şifre verebilir misiniz diyorsunuz. Sınıf öğretmeni size geçici bir şifre veriyor. O geçici şifreyle girip e, E B A'nızı sayfanızı açıyorsunuz. Zaten sayfanızda size e, şöyle bir uyarı geliyor. Tekrardan e, yeni bir şifre belirleyin diye. Tekrar şifrenizi kendiniz belirleyip E B A'ya devam edebiliyorsunuz. Ben de kayıtlı olan şifrelerden bir öğrenci şifresinin bir tanesiyle devam ediyorum. Girdik arkadaşlar. Şimdi öğrencimizin E B A'sı yüklendi. Yüklendikten sonra şu sağ üstte bakın bir zil sembolü var. Orada size gireceğiniz sınavların şeyleri, uyarıları, bildirimleri gönderiliyor. O bildirimlerin bir tanesine tıklayıp mesela bir tanesine tıkladık. Sınavınızın başlama saati neymiş mesela bu sınav on sekiz Eylül'de başlayacakmış. Başladığı zaman buraya tıklayıp sınavınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Hepinize gireceğiniz sınavlarda kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Torpilli Matematikle kalın.